Açıklama yapıyor, izliyoruz.
Halklarına karşı tankların arkasına saklanırlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin halk tarafından seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı halkıyla beraber tanklara karşı direnmiştir. Tanklara karşı mücadele etmiştir. Dolayısıyla böyle bir ortamda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı ve hükümeti demokratik değerlere ne kadar büyük bir sadakatle bağlı olduğunu ve bu konuda da Türk halkının tam desteğine sahip olduğunu göstermiştir. Şehitlerimiz tanklara karşı, savaş uçaklarına karşı, namlulara karşı demokrasimizi ve kurumlarımızı savunmuştur. Gazilerimiz aynı şekilde ölümden dönmüşlerdir. Ve bu bütün dünyaya Türk demokrasinin, Türk halkının demokratik bilincinin nasıl birinci sınıf bir bilinç olduğunu bir kere daha göstermiştir. Parlamento bombalanmasına rağmen bombaların altında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kahramanca tutumuyla o bombaların altında açık tutulmuştur ve milletvekilleri kendi parlamentolarına sahip çıkmışlardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ölümü göze alarak uçakla bütün tehditlere rağmen İstanbul'a gelmiştir. Başbakanımız aynı şekilde o darbe sürecinde gereken emirleri vererek darbeye karşı mücadeleyi yürütmüştür. Bunların hepsi tarihe geçmiştir ama en önemlisi şudur: Türk halkı demokrasi tarihini yeniden yazmıştır. Türk halkı halk iradesinin tarihini bu kadar zamandan sonra temize çekmiştir ve yeni bir dönüm noktası ortaya koymuştur. Dolayısıyla bu çerçevede Türkiye ile Avrupa Birliği arasında yeni bir ivmenin ortaya çıkması, yeni ilişkilerin ortaya çıkması fevkalade önemlidir. Biz tabii Avrupa Birliği'ndeki pek çok siyasetçinin Türkiye'ye karşı ön yargılarla dolu olumsuz yaklaşımlarıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakere sürecini birbirinden ayrı tutmaya özen gösteriyoruz. Özellikle karşı karşıya olduğumuz göç krizinin ortaya çıkardığı krizler ve tehditler karşısında daha çok işbirliği yapmanın önemi açık. Göç krizi Avrupa Birliği tarihinin de gördüğü en büyük krizlerden bir tanesidir. Suriye konusunda ciddi bir politika ortaya koyulamamasının neticesinde büyük bir insani kriz ortaya çıkmıştır. Türkiye milyonlarca mülteciyi evinde barındırarak insanlık karşısında vazifesini yapmıştır. Ama hala pek çok Avrupa Birliği ülkesi bırakın milyonlarcayı, bırakın on binlerceyi, 200 kişiyi, 300 kişiyi ülkesinde barındırmak için referandum yapmaktan bahsetmektedir. Bunun maliyetlerini söz konusu etmektedir kendi iç siyasetinde.
Sayın Merkel'in de isabetle açıkladığı gibi göç krizi konusunda Türkiye'nin ve Avrupa Birliği'nin ortaya çıkardığı işbirliği tarihin en büyük krizlerinden birinin yönetilmesi konusunda çok büyük bir çözüm ortaya koymuştur. Bundan sonra da bunun devam etmesi gerekir. Fakat dediğimiz gibi daha önce de açıkladık. Verilen sözlerin tutulmaması gibi sebeplerle biz bundan sonraki mekanizmalar için vize serbestisi konusunda net bir tarih bekliyoruz. Eğer vize serbestisi konusunda net bir tarih verilmezse yeni mekanizmaları, örneğin geri kabul anlaşmasını yürürlüğe koymak gibi konuları kesinlikle hayata geçirmeyeceğiz. Üstelik bu süreçte maalesef çok yanlış bir biçimde Türkiye çeşitli kişiler tarafından bir de eleştiriye tabi tutulmuştur. Ciddi bir önyargı söz konusudur. Tabii Almanya Avrupa Birliği içerisinde lider bir ülke, dost ve müttefik bir ülke. Ekonomik, siyasi, dış politika açısından son derece önemli ilişkilerimiz var Almanya'yla. Dolayısıyla Almanya ile ilişkilerimizin bütün bu krizlerin ortasında yeni bir ivme kazanması, yeni ilişkilerin ortaya çıkması bundan önemli olacaktır. Çünkü Brexit sonrasında artık Avrupa Birliği'nin de geleceğinin tartışılacağı, geleceğinin nasıl şekilleneceğiyle ilgili tartışmaların yoğun yapılacağı bir döneme girmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle değerli meslektaşıma bu kritik günlerimizdeki bu ziyareti için bir kere daha teşekkür ediyorum. Tabii Türkiye hem bölgenin güvenliği açısından bütün dünyanın uğraştığı DAEŞ terör örgütüyle ciddi bir mücadele yürütmektedir. Bu hem ulusal güvenliğimiz için gereklidir ama ulusal güvenliğimiz için attığımız bu adımlar aynı zamanda Avrupa Birliği'nin güvenliği ve küresel güvenlik için de gereklidir. DAEŞ terör örgütü insanlığın gördüğü en karanlık örgütlerden biridir ve demokrasi ve insan hakları gibi temel değerleri tehdit etmektedir. İnsan hayatını tehdit etmektedir. Dolayısıyla bu örgütün bertaraf edilmesi Türkiye'nin öncelikleri arasındadır. Şimdiye kadar da Avrupa Birliği çevrelerinden bu mücadeleye olumlu destek gelmiştir. Bu çerçevede Türkiye'nin meşru müdafaa hakkını kullandığını, bunun herhangi bir şekilde kimsenin iç işlerine müdahale olmadığını, herhangi bir saldırı olmadığını açık ve net bir şekilde söylüyoruz. Sınırımızın dışından DAEŞ terör örgütü ve diğer terör örgütleri tarafından bizim tarafımıza bomba atılmaktadır. Topraklarımıza bomba düşmektedir. Vatandaşlarımız hayatlarını kaybetmektedir. Türkiye egemen bir devlettir. Egemen bir devlet olarak güvenliğini koruyacak güce sahiptir. Dolayısıyla bunun gereğini yapıyoruz. Aynı zamanda görüldüğü gibi son bir yıldır bütün dünyada revaçta olan çok büyük bir yalan da bu operasyonla birlikte çökmüştür. Nedir o yalan? PYD'nin DAEŞ'e karşı savaştığı şeklindeki bir yalan. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Özgür Suriye Ordusu güçleriyle birlikte, DAEŞ'e karşı mücadele verirken Suriye'de buna karşı bir tek PYD'den ses yükseliyor Türkiye'nin bu müdahalesine. Bu da gösteriyor ki PYD'nin DAEŞ'le mücadelesi gibi bir şey söz konusu değil. Bu bir prensip yaklaşımı değildir, bu bir taktik yaklaşımdır. Aynı şekilde de Türkiye'nin içinde de HDP'den buna itiraz yükseliyor. Türkiye'nin DAEŞ'le mücadelesinden PYD'nin ve HDP'nin bu kadar rahatsız olması bir gerçeği daha ortaya çıkarmıştır. Bu onların herhangi bir şekilde DAEŞ'e karşı olması bir ilkelerle ilgili bir yaklaşım değildir. Tamamen bölgede Suriye toprakları içerisinde fiili durumlar oluşturmakla ilgili taktik bir yaklaşımdır. Bu yalan da bu şekilde PYD'nin DAEŞ'e karşı mücadele ettiği yalan da bu şekilde çökmüştür. Terörle mücadele edeceğiz. Avrupa Birliği'ndeki dostlarımızdan en büyük istirhamımız DAEŞ terör örgütüyle PKK terör örgütü arasında fark yoktur. DAEŞ terör örgütüne karşı mücadele eden ülkelerin PKK terör örgütünün sergilerini açmaları, ona çadır açtırmaları gibi hususlar terörle mücadele konusunda çifte standart ortaya çıkarır. Nasıl ki Avrupa'nın herhangi bir başkentinde DAEŞ'le ilgili bir çadır açılamıyorsa, DAEŞ lideriyle ilgili bir röportaj yayınlanamıyorsa aynı şekilde PKK ile ilgili de aynı şey söz konusudur. Tabii bütün bu örgütlerden daha tehlikeli olan örgüt FETÖ terör örgütüdür. Fethullahçı terör örgütüdür. Dolayısıyla Fethullahçı terör örgütünün herhangi bir kurumunun ya da herhangi bir liderinin Avrupa Birliği'ndeki hiçbir dost ülkede barınmaması gerekmektedir. Bu konuda da Avrupa Birliği'ndeki dostlarımızdan dostluk ve müttefiklik ilişkisi gereği hassasiyeti beklemekteyiz. Bir kere daha değerli dostumuza, değerli meslektaşımıza ülkemizin içinden geçtiği bu kritik dönemde buraya gelerek gösterdiği dayanışma için kendisine, hükümetine en iyi dileklerimi sunuyorum. Alman halkına da en iyi dileklerimi sunuyorum ve teşekkür ediyorum.